Tuncay Kahraman YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere kuşlarımı nasıl eşe attığımı, posta güvercinlerimi onu anlatacağım. Şimdi burası benim bahçemdeki damızlık kümesim. Burada ben eskiden 7-8 sene falan kuşları burada besledim. Damdaki kümesleri yapmadan önce. Hatta buradan kuşlarımı uçuruyordum da. Şu mavi Kur'an yazısının olduğu yer kuşlarımın giriş çıkış yeri. Şimdi kümesimizin içine doğru geçelim. Damızlık kümesimi göstereyim sizlere. Evet. Şöyle ilk önce şurayı göstereyim arkadaşlar. Burası böyle salma gibi. Burada kuşlarımı yemleme yapıyorum. Damızlık kümeslerim de benim burası. Şöyle kapıdan anlatayım. Şurada eşleştirdiğim, yavru aldığım bölüm burası. Kapısı da şu an açık. Şu köşe taraf erkeklerin olduğu, bu tarafta dişilerin olduğu kümesler. Bu şekil. Kuşlarım şu an birbirinden ayrı şekilde duruyor. Dişiler ve erkekler. Erkeklerin kapısını da açayım. Bu şekil. Fazla erkek yok. Şöyle de damızlık kümesim. Yani eş attım. Bu yuvalıkları ben kendim yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kuşları ben eşe atmadan önce şöyle anlatayım arkadaşlar. <clears throat> Erkekleri zaten tüy zamanında ayırmıştım dişilerinden, birbirlerinden yani. Yaklaşık bir 5 aydır, kimisi 4 aydır eşinden ayrı, tüy zamanını rahat geçirmeleri için eşten ayırmıştım. Şimdi 4-5 ay sonra ortalama eşe atacağım. 7 çift kuş var. 7 çift posta eşe atacağım erkek. Ve 7 çiftin dişileri şu an yanlarında değil. Daha eşe atmadım. Erkekleri şöyle anlatayım arkadaşlar. Bakın şuraya koydum erkeği. Bunun içinde kapağı da böyle açılır kapanır vaziyette. Bir hafta boyunca bu yuvala alışmasını sağlıyorum. Yani o yeri kendine benimsemesini sağlıyorum. Onu da şöyle yapıyorum arkadaşlar. İçine attığım kuşları hepsini kapalı tutuyorum. Sadece onu açık bırakıyorum. O erkek oradan çıkıyor. Geziyor burada. Daha sonra tekrar yuvaya gidiyor. Çünkü o yuvanın ağzı açık olduğu için orayı kendine yuvalık olarak benimsiyor. Ha, bazı kuşlar var. Geçen seneden mesela eşe attığım kuşlar var. Şu erkek mesela. Şöyle göstereyim kendisini. Bu erkek Şöyle. Bu erkeğin hatta geçen sene yavrusunu ben <clears throat> Yıldız Arena'ya göndermiştim. Orada finale kadar uçtu. Finalde kayboldu. <coughs> Aydın'da biri yakalamış işte, neyse. İnşaat işçilerinin yanına inmiş. Bana kuşumu göndereceğini söylediler. Daha sonra kuşumu göndermediler arkadaşlar. Bu erkeğin eski yeri, yani şimdi bunu hatta geçen seneki eşiyle birlikte tekrar eş atacağım. O yuvalığı o erkek benimsedi yani. Onda bir sıkıntı yok. Hemen açtığında, kovaladığında direkt yerine geçiyor. Ama bazı kuşlar biraz uzun sürebiliyor. Bir hafta kadar yerine alışması için bir hafta önceden eşe atıyorum. Daha sonra yani yuvalığa atıyorum. Daha sonra bir hafta kadar bu yuvalığı iyicene benimsedikten sonra bu kuşların yanına dişileri salıyorum. Hatta şöyle şu erkeğin dişisini getireyim. Yanına salayım. Bakın aylar sonra dişisini görünce tepkisini, böyle sevincini bir görelim. Şimdi ben de videoyu bir durdurayım. Dişiyi salayım buraya. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, o geçen seneki erkeğiyle aynı anda tekrar eşleştirmeyi düşündüğüm dişi bu. Bakın şöyle kanat yapısını göstereyim. Bakın şöyle. Şu şekil. Şimdi bunu geçen seneki eşi olan köşedeki yuvalıktaki erkeğe tekrar aynı erkeğe eşe atacağım. Bu sene yine bunlardan yavru almayı düşünüyorum. Geçen sene verdiği yavruları çok beğendim. Bu sene <clears throat> yine aynı eşiyle birlikte eşe atmayı düşünüyorum. Şimdi şöyle yapıyorum ben arkadaşlar. <clears throat> Yuvalın kapağını açıyorum. Daha sonra da dişiyi bu şekilde serbest bırakıyorum. Şimdi geçen sene o kuş orada kendi eşiyle birlikte oranın kendi yuvası olduğu için bakın hiç yabancılık çekmedi. Direkt erkeğinin yanına, direkt yuvasına kalktı zaten dişi. Bakın. <clears throat> Biraz böyle izleyelim. Zaten geçen sene de bunlar eşli olduğu için birbirlerine karşı hiç yabancılık çekmiyorlar. 4-5 aydır da ayrılardı. Tüy dönemini rahat atlatmaları ve sıkıntısız bir şekilde geçirmeleri için tüy zamanı ayırmıştım ben bunları.
3 batım yavru almıştım ben bu kuşlardan. Bu sene de artık ortak kümeslere kuş yollamayacağım için eşe atma işlemini biraz geç başlattım. Geçen sene 12. ayda eşe atmıştım kuşları. Bu sene 1. ayın sonuna doğru eşe atıyoruz. Böyle. Erkek böyle, dişi de bu. Şimdi şöyle, bunlar hadi <clears throat> birbirine alışkın. Alışkın olmayan kuşları nasıl eşe atıyoruz, nasıl eşleştiriyoruz? Şimdi örnek <clears throat> göstereyim arkadaşlar. Şu bölümde bir tane ilk defa eşe atacağım. Yani burada ilk defa eşe atacağım bir erkek var. <clears throat> Yeni bir dişiyle eşleştireceğim onu. Daha önce hiç eşleşmemişler. Onu nasıl eşleştiriyoruz? Erkeğin kapağını açıyorum arkadaşlar. Sonra dişiyi buraya yere bırakıyorum. Şimdi erkek bir haftadır da oraya alışkın olduğu için dişiyi buraya yere bırakıyorum. Dişi burada gezerken erkek de ister istemez onu tavlamak için ötüyor ona. Kabarıyor, işte kur yapıyor. Dişi de zaten 4-5 aydır eşsiz, ayrı. Erkek de aynı o şekil. İster istemez erkek ona kabarıyor, ötüyor. Birbirlerini severlerse, beğenirlerse eş oluyorlar. O zaten benim istediğim bir olay. Yani zorla eşleştirme değil de hani böyle birbirlerini sevsinler, birbirlerini kabul etsinler. Öyle eşleştirmeyi daha çok tercih ediyorum. Erkeği ilk önce buraya yuvasına alıştırıyorum. Daha sonra dişiyi kafesin içine bırakıyorum. Erkeği tek kapısını açıyorum. Çıkıyor erkek. Dişiyi tavlarsa yuvasına kalkıyor erkek. Orada da ötmeye devam ediyor. Dişi de onu kabul etti mi onun yuvasına uçuyor. Yanına gidiyor. Orada kur yapıyor. Eşleşiyorlar. Ben de bakıyorum ki dişi yuvaya girmiş. Erkeğin yanında kabul etmiş. Ağzını kapatıyorum. Başka bir erkeğe eşe atıyorum o zaman. Benim eşe atma sistemim bu. Şimdi bu sene 6 tane burada yuvalıkları bir dolu bir boş şeklinde ayarlayacağım. Dolu, boş, dolu, boş gibi. Böyle <clears throat> 6 çift burada eşe atacağım. Bir çift de arkadaşlar burada yerini hazırladım. Bir çift de buraya eşe atacağım. Erkek burada içinde. Bir tane karapal. Bunun yanına da bir dişi salacağım. Hatta dişi buraya salacağım, dişi buraya alışkın bir dişi bu yuvalığa. Şimdi o dişiyi salalım erkekle. Şunu yapalım arkadaşlar. Bir dakika. Şunu şu yuvalıktaki erkeğe dişiyi salalım. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şu köşedeki yuvalıktaki ilk defa eşe atacağım erkeğe bu yeni transfer ettiğim dişiyi eş atmayı düşünüyorum. Güzel bir dişi. Şöyle kanat yapısını, zaten bunu YouTube kanalımda videosunu yapmıştım. Yeni transfer ettiğim dişi diye. Böyle kanat yapısı.
Güzel bir dişi. Sistemim benim buydu. Anlatmıştım. Şimdi erkeğin yuvasını açıyorum. Erkeğin yuvasını açıyorum. Daha sonra da dişiyi buraya yere serbest bırakıyorum. Dişi burada geziyor. Bakın. Erkek ister istemez ona kur yapıyor. Ötüyor. Bakın. Bakın. Hemen zaten dişi direkt yuvaya girdi. Bakın arkadaşlar, yuva açık. Erkek de ona ötüyor. Bakın arkadaşlar, yuvadan çıktı. Erkek sürekli dişiye kur yapıyor gördüğünüz gibi. Bakın. Yani bu kuşlar daha önce hiç eşleştirilmedi. Zaten dişiyi dediğim gibi yeni transfer ettim. Dişiyi ben bu erkekle eşleştirmeyi düşünüyorum. Bakalım bu ikisinden nasıl yavru çıkacak. Şansımıza. Eşe atma işlemini de ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın yan taraftaki erkeği görüyorsunuz şu yuvalın içinde. O da ötüyor. Eğer o da dışarıda olsa o da bu dişiye sulanacak. O yüzden ne yapıyorum? Hatta şu an bütün yuvalıktaki erkekler ötüyor. Bakın şuradaki de ötüyor. Şu erkek de ötüyor. Hepsi dişiyi tavlamaya çalışıyor. Bakın erkek öttüğü için o yuvalıktaki erkeğe de gitti dişi. Ama ondan sonra ayrıldı. Yuvalığın kapısı açık olan erkeğe doğru tekrar gitti. Erkek sürekli ötüyor, ötüyor. Onun yanına çağırıyor. Ben eşleştireceğim zaman sistemim benim bu. Bütün yuvalıkların kapısını kapatıyorum. Eşe atacağım çiftin kapısını tek açık bırakıyorum. Erkek ister istemez dışarı çıkıyor. Bakın dişini nasıl çağırıyor. Dişi yanına gitti. Böyle sevgi evliliği gibi bir şey olsun istiyorum. Yani birbirlerini beğenmeden zorla eşleştirme yapmak istemiyorum. Birbirlerini beğenmeleri benim için daha iyi. Bu şekil ben eşe atıyorum. Dediğim gibi bütün yuvalıkların kapısını kapatıyorum. Eşleşmesini istediğim kuşu yuvasını açıyorum. Dişiyi de buraya yere serbest bırakıyorum. Geziyorlar. Erkek onu ister istemez tavlamayı başarıyor. Ama eşleşmeyen de olduğu oluyor arkadaşlar. Benim sistemim, eşe atma sistemim benim bu. Bakın arkadaşlar. Dişi hemen erkeğin yanına yuvaya gitti.
Güzel bir çift olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi zaten dişi onu kabullendi gibi. Ne yapıyorum ben? Böyle yanaşıyorum. Kapısını kapatıyorum. Biraz da içeride kalmasını sağlıyorum. Daha sonra başka bir kuşu eşe atacağım kuşun kapısını açıyorum. Ona da bu sefer dişisini atıyorum. Şimdi hemen bir dişi getireyim. Onu da eşe atalım. Bakın arkadaşlar, bu da yeni eşe atmayı düşündüğüm bir dişi. Şöyle göstereyim. Kanat yapısı da böyle bir dişi. Şöyle. Bu şekil çekelim. Güzel bir dişi. Şimdi bunu en üstteki sol köşedeki erkeğe eşe atacağım. Erkeğin yuvasını dediğim gibi açıyorum. Kapısını. Sonra geri çekiliyorum. Dişi yere serbest bırakıyorum. Bakın erkek zaten onu gördü. Biraz ona odaklandı. Yani dişi de hemen onun yanına kalktı. Bakın erkek kur yapıyor, ötüyor. Bakın. Yani benim eşe atma sistemim bu şekil. Bakın arkadaşlar. Bak şuraya bakın. Yani bu bir çift de ilk defa eşleşiyor. Daha önce hiç o yuvalığa hiç girmediler. Hiç o yuvalıkta eşleşmediler. İlk defa eşleşen bir kuş. Bakın erkeğin o yuvalığı olduğunu gördü. Direkt yuvanın içine atladı yani. Sonra başkaları görse diyecekler bunlar daha önce o yuvalıktaydı. Değil. Yuvalıkta olan kuşları söylüyorum zaten. Şu köşedeki eski eşi eski yuvalı. Ama bu çift değil arkadaşlar. Ama dişi kabul etti. Şimdilik ikisi de birbirine güzel kur yapıyor. Benim sistemim bu. Normalde videoyu anlatmak için böyle hızlı olsun diye hemen kapatıyorum. Ama ben normalde yarım saat 40 dakika böyle o civarlar dişi erkeği tek açık bir şekilde bekletiyorum burada, böyle gezsinler istiyorum. İyicene birbirlerini severek, anlaşarak eşleşmelerini istiyorum. Dişimiz de erkeğimiz de çok güzel kuşlar. Bakın dişi yere indi. Erkek de onu tavlamak için o da onun yanına indi.
Erkek böyle peşinden gidiyor, gidiyor, geziyor, ötüyor. Bu şekilde dişiyi tavlıyor. Benim sistemim anlattığım gibi bu şekilde arkadaşlar. Bakın dişi yuvalıklara kalkmak istediğinde erkeğin gittiği yere gider eğer erkeği kabul ederse. Diğer erkeklere daha eşya atmadığım için bakın şurada var, burada var, şurada var. Onlar da yuvanın içinde deli gibi ötüyorlar. Sistem bu bende arkadaşlar. Onu anlatmak istedim sizlere. Merak edenler vardı damızlık kümesini nasıl eşe atıyorsun, ne yapıyorsun diye. Sistemin nasıl eşe atmada. Ben böyle eşe atıyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi bir daha söyleyeyim. Çift tanenin içine erkeği koyup dişiyi hemen yanına koymuyorum. Bu şekilde serbest bırakıyorum. Ama bir çift olarak serbest bırakıyorum. Erkek dişiyi ötüyor, tavlarsa eşleşiyorlar. Dişi de erkeği beğenirse eşleşiyorlar. Ama öbür türlü erkeği yuvaya kapatıp dişiyi yanına atmıyorum. Bazen birbirlerini dövüyorlar. Bir geliyorum ağzı yüzü kan içinde, gözleri patlamış. Böyle kavga etmelerini istemiyorum. Bu şekil birbirlerini severek eşleşsinler istiyorum. Benim sistemim bu arkadaşlar. Belki benim sistemimi benimseyip mantıklı olduğunu gören olursa kendine de bu sistemi oturtur kümesine. Bundan sonra da öyle yapar diye düşündüm. Anlatayım dedim size. Bakın dişi gitti erkeğin yuvasına. Bunlar da büyük bir ihtimalle birbirlerini kabul edecekler. Dişi öyle bir görüntü, öyle bir izlenim verdi bana. Bakın erkek peşiyor, dişi sağa sola uçuyor. Evet, biz şimdi bu dişiyi de kapatacağım. Başka bir kuşu eşinin yanına salarken çekeceğim sizlere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir dişi burada. Böyle bir dişi. Karapal, hafif sinekli. Kanat yapısı bu. Bunu da yine söylüyorum ben. Geçen seneki eşiyle birlikte eş atmayı düşünüyorum. Yine aynı erkeğe salacağım. Erkek de şurada karşıdaki. Bakın erkek dişiyi görür görmez. Erkek çıktı. Erkeği çek. Şimdi dişiyi salıyorum. Bakın. Geçen seneki eşi olduğu için zaten birbirlerini hemen kabul ettiler. Bakın dişi hemen eski yuvasına gitti. Böyle yanaşalım.
Geçen sene de bu iki çift, yani iki kuş eşliydi birbiriyle. Bu sene de bunları hatta ilk günlerde şöyle yuvalıkları fazla içeride tutmamamız lazım. Dişinin yumurtlayacağı zaman. Bakın görüyorsunuz. Zaten geçen seneki eşi bu bunun. Bunu fazla zaten dövme olmaz, kavga olmaz. Biraz karanlık oluyor ama olsun arkadaşlar. Şimdi bunları kapatalım. Başka bir kuşu eşe atacağım. Şimdi başka bir dişi getireyim. Onunla da eşe atarken çekelim. Arkadaşlar şimdi bu çift tanenin içindeki erkeğin yanına salacağım dişiyi göstereyim. Böyle bir dişi. Bu kuşun geçen sene başka bir erkekle yavrusu Edirne Golden Cup'ta uçtu. İki tane yavrusu. Bakın gördüğünüz gibi kanat yapısı. Bu dişimin iki yavrusu geçen sene Edirne Golden Cup'ta uçtu. YouTube kanalımda da yine bunun yavrularının başarılarını, uçumlarını hepsini paylaşmıştım video halinde. Şimdi bu dişiyi bu erkeğin yanına salacağım. Erkek de ilk defa eşleşecekler. Bakalım. Dişi daha önce bu kümes yuvaya alışkın bir dişi. Bu yuvala. Erkek pek fazla değil ama dişiyle birbirlerini kabulleneceklerini düşünüyorum. İlk baş biraz kavgalı dövüşlü olabilir. Daha sonra dediğim gibi böyle birbirlerini severek eşleşmelerini istiyorum ben. Şimdi mesela ben buradan çekilsem dişi yere iner, kalkar. Çiftleşirler de yani arkadaşlar. Bakın böyle bir çift. Bunları da böyle eşe atıyoruz. Bu sene bunlardan yavru almayı düşünüyorum. Birbirlerine eşe olarak kabul ederlerse yavrularını alacağız. Bakalım ne olacak. Bakın arkadaşlar. Başka bir dişi daha getirdim. Güzel karapal bir dişi. Bu dişiyi hatırlayacaksınız. Benim damımın üstündeki çift tanelerin içinde büyümüş bir dişiydi bu.
Bunun yavruluk videoları, işte yavru kuşumun 6 ay sonraki hali diye paylaşmıştım. Biraz geriye gitmeniz lazım bu kuşun yavruluk halini görmeniz için. Böyle bir dişi güzel. Hatta şöyle bel yapısını da göstereyim. Merak edenler vardır. Güzel bir dişi. Temiz. Çok beğendiğim ve kendime ayırdığım, satmadığım bir dişi. Çok istediler. İsteyenler çok oldu ama vermedim kimseye. Böyle bir dişi. Şimdi ben bunu sağ köşede en alttaki karapal erkeğime atacağım. Şimdi erkeği salacağım ilk önce. Kapısını açacağım. Sonra dişiyi bırakacağım. Erkeğin kapısını açtık. Dişiyi de şimdi erkeğin yanına böyle bırakıyorum. Erkek. Bakın şöyle kapısıyla ötelim. Bakın erkek çıktı. Dişiyi tavlamak için ötüyor. Bakın dişi hemen kur yaptı erkeğe. Bakın. İki tane karapal. İnşallah bunlardan güzel yavru alırım. Erkeğin geldiği yer çok harika bir kümes. Tamamı başarılarla, kupalarla dolu bir kümes. Şöyle arkadaşlar zoom yapayım. Evet, bakın arkadaşlar yakın çekimi alınca bu şekil erkek ve dişimiz. Benim sistemim buydu arkadaşlar. Sizlere elimden geldiğince anlattım nasıl eşe attığımı. Şimdi ilerleyen videolarda bunun devamında neler yaptığımı da paylaşacağım sizlere. Sadece eşe atıp böyle kuru yemle değil, işte takviyeler de yapıyorum kuşlarıma. Özellikle dişilerin yumurtlama zamanında takviyeye çok ihtiyacı var. Ne takviyeler verdiğimi, yumurta kabuklarının sert olması için, işte erkeğin döl veriminin olması için. Yani öyle basit değil arkadaşlar. Öyle yemi önüne koy, işte tamam yumurta versinler değil. Dişilerimiz sağlıklı zaten. Erkeklerimiz de keza öyle. Sağlıklı olduğuna inanmadığım bir kuş varsa eşe atmıyorum ben. Yani sağlıklı değil diye düşündüğüm bir kuşu kesinlikle o sene eşe atmıyorum. Hastaysa, bir sıkıntısı varsa o kuşu eşleştirmiyorum. Ondan yavru almaya çalışmıyorum.
Sistemim de benim böyleydi arkadaşlar. Umarım güzel anlatmışımdır. Umarım videomu izleyen olur, beğenen olur. Videolarımı izleyen, beğeni yapan arkadaşlara da şimdiden teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bakın gördüğünüz dişi hemen erkeğin yanına kalktı. Dediğim gibi başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.